Gençler, insanlar, bizler hepimiz erken seçim bekliyoruz abi. Artık bu hükümette olmuyor. Ben 22 yaşındayım. Bu yaşımdan beri başka iktidar görmedim ya. Ben anlamadım bu insanlar bu hükümetten ne bekliyor yani artık.
O evdeki neler yaşadığımı Maliye Bakanı bilmiyor yani. 4250 TL ile geçinilmiyor.
Maliye Bakanı açıklama yaptı. Dedi ki biz çalışanı enflasyona 19 yıldır ezdirmiyoruz. Yine ezdirmedik. %50 zam yaptık asgari ücretliye.
Şimdi asgari ücret baktığımız zaman %50 bir rakam gerçekten güzel bir rakam. Ama bugün hesap kitap yaptığımız zaman Ocak ayının 1.25 TL aldığımız ekmek bugün 4250 TL hesapladığımız zaman burada 1000 tane ekmek kayıptır. Bu sadece kuru ekmek olarak hesaplasak. Bunun bütün gıdası ayrı bir yana. Mazotudur, şuyudur, buyudur, kirasıdır. Şimdi kiraya gelince Maliye Bakanı demiş ki İstanbul merkezinde bin kaç para demişti? 1200, 1200, evet kesinlikle öyle bir şey yok.
1260 liraya kiralık evler var ortalamada.
Ben İstanbul'un kenar mahallesinde Uydu kentte oturuyorum. Site ortamı eyvallah normaldir ama kenar mahalle. Gelsin orada bana 1500'e bulsun ben oturayım. Ben zaten orada yaklaşık 2000 lira kira veriyorum. Artı aidat falan derken 2500'ü buluyor. Yani 4250 TL bunun neyine yetecek? Zaten her gün mazota gelen zamlar bu onu karşılamıyor. Ondan sonra milleti ezdirmedik. Milleti ezdirmişler, daha ne kadar ezdirecekler?
Peki sizce bu enflasyon yüksekliği neyden oluyor? Neyden kaynaklanıyor?
Şimdi ülkemizde yeterince üretim olmadığından dolayı söylüyorum. Niye diyeceksin? Bugün Doğu ve Güneydoğu ana bölgesinde tütün yasaklandı. Pamuk ekemiyorlar mazot nedeniyle. Bu mazotun düşmesi lazım. Kesinlikle akaryakıt. Bunları düştükten sonra çiftçiye de destek olduktan sonra niye yükselmesin? Tek düşüncem bu.
Peki bir erken seçim istiyor musun?
Kesinlikle olması lazım.
Var mı adayınız?
Var. Sayın Demirtaş.
Neden?
Halka sıcak baktığı için ve dürüst bir adam olduğuna inanıyorum. Kesinlikle de öyledir. Seçmenine yalan söylemeyen tek parti HDP olduğuna inanıyorum. İkinci bir adayımız olursa o da Mansur Yavaş İmamoğlu.
Maliye Bakanı açıklama yaptı. Dedi ki biz 19 yıldır çalışanı enflasyona ezdirmiyoruz.
Evet.
Yine ezdirmedik. %50 zam yaptık. Asgari ücret 4250 lira oldu.
Aynen, ben şimdi şunu diyeceğim abi. Bunlar asgari ücrete zam yaptı ama ve lakin şimdi dolar bazında bizim ülkemiz ithal ettiğinden dolayı. Şimdi asgari ücret kaç para oldu? 4250 TL oldu. Geçen seneye bakıyorsun 2800 ama geçen sene aldığın miktarla bu paranın miktarında hiçbir şey alamıyorsun. Yani gerçekten ekonomi bu mu? Bu seviyeye getirdiler yani. Ülkede gerçekten herkes açlık sınırında. Yani baktığın zaman şimdi Bir dayı çıkar oradan, telefonu çıkar, telefonu çıkar. Aa benim telefonumu çıkartayım. Bantlamışım. Yani bunun ekranını yaptıramıyorum ben ya. 600-700 TL istiyor ya. Yani kesinlikle erken seçim olmalı. Gençler, insanlar, bizler hepimiz erken seçim bekliyoruz abi. Artık bu hükümette olmuyor. Ben 22 yaşındayım. Bu yaşımdan beri başka iktidar görmedim ya. Ben anlamadım bu insanlar bu hükümetten nasıl tarif edeyim size, ne bekliyor yani artık. Gerçekten ülkenin durumu çok kötü. Hiç bu gidişatı da beğenmiyorum abi. İnşallah toplum olarak hepimiz bağımsız olarak yani güzel bir yere varırız yani. Ya hepimizin derdi sonuçta Türkiye. Hepimiz bu cumhuriyet içerisinde yaşıyoruz. Hepimiz refaha kavuşmak isteriz tabii ki.
Var mı bir adayın peki seçim olursa?
Tabii adayım kalbimde, gönlümde geliyor gelmekte olan, İnşallah hep birlikte zafere ulaşacağız. İnşallah gençlerle birlikte iktidarlığa koşacağız.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Var mı konuşmak isteyen? Sorayım mı?
Ben konuşmak
Maliye Bakanı 19 yıldır biz çalışanı enflasyona ezdirmiyoruz dedi ve %50 zam yaptık asgari ücrete, 4250 lira oldu dedi. Ne düşünüyorsun?
Benim babam asgari ücretle çalışıyor. İki çocuk yetiştirdi bu yaşına kadar. Ben 16 yaşındayım. Babamın aldığı maaşla geçinemiyorum. Bir aydır, 2 aydır part-time iş arıyorum. 16 yaşındaki bir insanın hem okuyup hem çalışmaya çalışması ne kadar zor. Yani geçim derdini bir tek ben yaşıyorum. Yani o evdeki neler yaşadığımı Maliye Bakanı bilmiyor yani. 4250 TL ile geçinilmiyor. İki çocuk yetişmek bu kadar kolay değil. Bu yaşıma kadar nasıl geldim ben de anlamıyorum yani. Ailem beni nasıl büyüttü? Bu geçim sıkıntısında ben nasıl ilerleyeceğim? Üniversite zamanı nasıl geçineceğim? Kendimi nasıl okutacağım derdindeyim. Üniversitede kim bana bakacak yani? Ailem bir yere kadar bana maaşını bağlayabilir. Babam emekli oldu. 1200 lira maaş alıyor. Bu adam 52 yıldır çalışıyor. 52 yıldır 1200 lirayla geçiniyor bu yaşından sonra. 1200 lirayla kim bu ülkede geçinebilir ki? Yani emeklilik maaşına da bir şey yapmadılar.
Sence ne kadar olmalıydı asgari ücret?
Asgari ücretin bir 5000'i görmesi gerekiyordu. Ki de hala açlık sınırında geçinecek bir ülkeyiz yani. Ben daha fazlasını göremiyorum.
Genç olarak düşünüyor musun erken seçim? Olmasını istiyor musun?
Erken seçim hemen olması lazım. Hemen istiyorum.
Var mı adayın?
Adayım, ya ben normalde apolitik düşünen bir insandım. Ama şu görebilirsek eğer kimin ne kadar kötü yönettiğini görebiliyorum açıkçası. O yüzden Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vereceğim. Ama düşünemiyorum ki hani zaten alıp doları 17'den 18'den 1 liraya 2 liraya düşüremeyecekler. Kimse bunu yapamayacak. Ama yani daha beterini de göremeyiz herhalde bu ülkede.
Hocam benim babam belediyede çalışıyor. İsmini vermeyeceğim hangi belediye olduğunu da. 20 senelik o belediyede şu anlık. AK Parti belediyesi bu arada. Yani babam geçen ay aldığı maaş eksiksiz mesaili 3604 liraydı. Yani bu hak hukuk mu acaba? Yani Allah kitap derler, milletin karşısına çıkarlar. Yok peygamberden yok Allah'tan bahsederlerdi. Biraz korksunlar bence onlardan.
Yani ne bileyim.
Sen nasıl buluyorsun? 4250 lira yeterli mi asgari ücret için?
Hocam yurt dışından gençler her seferinde buraya geliyorlar, döviz bozuyorlar. Bizim gençlerden acaba burada kaç kişi yurt dışına çıkmış bir sorabilir misiniz? Biz de yurt dışı görmek istiyoruz, biz de yabancı ülke görmek istiyoruz ama hiçbirimiz yok yani. O 4250 lirayla yabancı ülkede ne yapabileceksin ki? 285 dolara geliyor. Orada ne yiyebileceksin, ne içebileceksin ya?
Abi yağ olmuş 150 milyon ya. Yağ olmuş 150 milyon.
Yani diyebileceklerim bu kadar. Korkuyoruz. Gerçekten korkuyoruz konuşmaya.
Maliye Bakanı da biz çalışanları ezdirmedik enflasyona dedi.
Ya onlar kendi açılarından söylüyorlar. Aldıkları maaşlar belli. Bir de bizim aldığımız maaşlar belli. Bu kadar yani hocam. Teşekkür ediyorum.
İstiyor musun erken seçim olması?
Tabii ki hocam, kesinlikle.
Var mı adayın?
Ha, adayımız, yani benim kendi adayım şu an söylemek bile istemiyorum. Hapishanede. O yüzden hayırlısı hocam.
Maliye Bakanı çalışanı enflasyona ezdirmedik. %50 zam yaptık asgari ücretliye diye. Ne düşünüyorsun?
Vergi gelecek yine yani, zam bir işe yaramıyor ki. <laughs> Sen ne düşünüyorsun?
Asgari ücret zam getiriyorlar. Ondan sonra market fiyatlarını arttırıyorlar. Zaten hiçbir şey yok yani değişen. Gene aynı eşitlikte hani ne insanların cebine para giriyor hani ne de çıkıyor. Gene bu şekilde düşünüyorum ben.
4250 liraya yeter mi asgari ücretliye?
Yetmez. Hani bu fiyatlar,
Yılbaşından sonra zam gelecek zaten, asla yetmez.
bu market fiyatlarıyla hani bilmiyorum, yetmez. Geçinemiyor zaten kimse.
Maliye Bakanı bir de dedi ki İstanbul merkezde kiralık evler ortalama 1260 lira.
Yalan.
Yok, ben de düşünmüyorum o şekilde olacağını.
Neden? Sizce ne kadar?
2 milyardan aşağı yoktur bence.
Yani 2-2,5 bin lira arası bir şey.